Sıhhati yerinde, güçlü kuvvetli bir adam Resul-i Ekrem Efendimiz'e gelerek "Muhtaç bir fakirim, bana sadaka verip yardım ediniz" diye dilencilik yoluyla para istedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz el açıp dilenen bu sapasağlam adama "Senin evinde hiçbir şeyin var mı?" diye sordu. Adam "Evet var" dedi ve ilave etti. "Kalın bir cübbem var. Bir kısmını sırtıma örter, uzanan uçlarını da altıma sererim. Bundan başka bir de ağaçtan oyma su kabım vardır. Onda da suyumu saklar, içeceklerimi muhafaza ederim." Adamı dikkatle dinleyen Allah'ın Resulü emir buyurdular. "Bu söylediklerinin ikisini de hemen bana getir." Uzun boylu, perişan kıyafetli adam derhal evinin yolunu tuttu ve birkaç dakika sonra elinde deve yününden dokunmuş kalın bir cübbe, diğer elinde de ağaçtan oyma su kabıyla geldi ve her ikisini de Allah'ın Resulüne teslim ederek "Bunları kim satın alır?" diye sordu. Hazır bulunanlardan biri "Ben bir dirheme satın alabilirim ya Resulallah" dedi. Allah'ın Resulü tekrar sordu. Bir başkası "Ben 2 dirhem verebilirim" dedi. Cübbe ile su kırbası onun üzerinde kaldı. 2 dirhem çıkarıp veren adam eşyayı alıp gittikten sonra Resul-i Ekrem Hazretleri parayı fakir adama teslim ederken şu şartı ileri sürdü. "Bu paranın bir dirhemiyle zaruri ihtiyacın olan ekmek vesaireni al. Diğer bir dirhemi ile de bir balta ile bir ip alarak yanıma gel." Yaptığı işlerin nereye varacağını bilemeyen adam gidip Resulullah'ın emirleri üzerine bir dirhem ile ev ihtiyacını temin ettikten sonra geriye kalan bir dirhem ile büyük bir balta ile ip alarak tekrar huzuru risalete girdi ve beklemeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perişan kıyafetli, çekingen ve korkak adamın elinden tutarak ona şu emri verdi.
Git Medine'nin kenarından kuru hurma dallarını keserek şehre getir ve sat. Bu minval üzere tam 15 gün devam ettikten sonra seni mutlaka görmeliyim. Bana tekrar uğra. O güne kadar kendisinin hiçbir şey yapabileceğine aklı kesmeyen, ancak dilenmek suretiyle yaşayabileceğini zanneden adam, Peygamberimizin huzurundan çıkarak doğru çalılığın yolunu tuttu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözünü dinleyip çalıştı ve hem kendinin hem de çoluk çocuğunun rızkını kazanmaya başladı. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Sizden birinizin urganını alıp arkasına odun demeti yükleyip getirerek odun satması ve alın teriyle kazanmasından dolayı Allah'ın onun yüzünü namert kimselerden esirgemesi elbette bu kimse için dilenmekten çok şereflidir.